Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine günlerden bir gün. Gördüğünüz gibi bu depoyu aldık. Depoyu tabii neden aldınız diye sorarsanız da şu arkadaşı gösterebilirim. Bu arkadaş ile şu arkadaş olduğu için depoda daha enteresan şeyler çıkacağını tahmin ederek depoyu aldım arkadaşlar. Eski bir depo. Gördüğünüz gibi hala bayağı pis bir depo. Bunun nedeni çok eski olması. O yüzden bu depoda enteresan şeyler çıkabileceğini tahmin ederek aldım açıkçası. Şimdi sizinle beraber ne var ne yok göreceğiz. Bu depo biraz enteresan bir depo. İnşallah düşündüğümüz gibi enteresan şeyler buluruz. Çünkü bu tarz depolar kolay kolay çıkmıyor arkadaşlar. Çıkınca da gerçekten ne var diye merak ediyorsunuz. Hemen şu yukarıdan kafamıza bir şey düşürmeden başlayalım. Şunun şu anda ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Birazdan ortaya çıkar. Banyo ürünleri var burada. beş dolarlık bir poşet. Şimdi bu ilk kutu önemli arkadaşlar. İlk kutuda neler çıkarsa artık diğer kutularda ona benzeyen şeyler oluyor genelde. Eğer iyi şeyler bulursak o şekilde devam etme olasılığı daha yüksek oluyor. Bu değerli bir şey değil. Televizyon bir ürünü. Buradan pek değerli bir ürün çıkmadı. Burada değerli bir ürün yok.
Vikini diye bir marka saat. Bu da aynı şekilde Vikini. Ceneve marka bir saat. Bu saatin de ön camı yok. Vivani. Değerli saatler değiller. beş dolar hepsinin fiyatı. Bakalım eski bir saat bulabilecek miyiz? Bu da aynı Vivani. Hepsi Vivani marka şunların. Polo bir saat. Bu herhangi bir marka değil. Şunlar da Vivani marka. Abi artık satışını mı yapıyormuş? Ne yapıyormuş? Hepsi aynı marka. Bu da değerli bir saat değil. O da beş dolarlık bir poşet. Bir tane yirmi beş kuruş var. Anahtarlığın içerisinde. Allah bereket versin. Bu da saat kutusu. Bir tane Ninja Turtle saatimiz var. Çok eski bir saat değil. Fiyatı yirmi dolarmış. Biz bunu anca beş dolara satarız. Şunun fiyatı on dolar. Depoda felaket toz var arkadaşlar. Deponun arkası yavaş yavaş gözükmeye başladı. Şükür mobilya gözükmüyor. Bakalım sende bizi neler bekliyor göreceğiz. Kutular güzel hazırlanmış fark ettiyseniz. Kolluklar bir dolar. Üzerinde de bir dolar yazıyor. Bu da Monet marka bir fil. Monet iyi bir markadır. Citizen marka bir saat. Bunu kırk dolara satarız. Şu değerli bir ürün değil. Şu değerli bir takı değil. Bu da aynı şekilde değerli değil.
Bu da değerli değil. Hatta magnetimizi hemen çalıştıralım. Şunu aldık. Şunları aldık. Bakın bu da magnete geliyor. Bunlar da magnete geliyor. Bu yüzük de herhangi bir şey değil. Şunlar bir şey değil. Şu da herhangi bir şey değil. Şunlar kalsın. Bayağı bir takı çıktı ama şu ana kadar değerli bir takı bulamadık. Vivi'nim sen. Bu da Vivalani. Aynen. Şu iki tane saat. Şunlar değerli değil. Şunların da hiçbiri değerli değil. Vallahi şu bebek gece görsek herhalde gerçekten korkarız. Hangi filmdi vallahi adını unuttum şu anda. Bakın bu da porselen. Şuradan ama kırık. Neyse buna fazla bakmayalım. Şöyle kenarıya alalım bunları. Bu değerli bir takı değil. Şunda bir şey yazıyor ama tam olarak okuyamadık. Ya bence altın olduğunu ben düşünmüyorum. Buna bakarız ne yazdığına. Bu da değerli bir yüzük değil. Yani bu kadar takının içerisinde bu kadar değersiz olmaları hiç hayra alamet değil arkadaşlar. Yani bundan sonra çıkacak olan takılarda da fazla ümidimiz yok açıkçası. Çünkü en azından bir tane araya kaynaması lazım. Ama araya kaynayan da yok şu ana kadar. Bakalım hayırlısı artık. Ne çıkarsa bahtımıza diyeceğiz. Bunlar çöp. Bozuk para koleksiyonu da olabilir bu arada. Yani bu tarz şeylerin çıkma ihtimali yüksek oluyor. Domuz koleksiyonları varmış.
Bir bileklik ama değerli bir ürün değil. En azından bir koleksiyonları var. Bu da güzel bir şey. Koleksiyon bir ürün bulma ihtimalimiz de yüksek. Burada başka bir ürün yok. Şöyle alayım da elime. Sen de çöpe. Şu da çöpe gidecek. Evet, değerli bir yüzük. Sonunda değerli bir ürün bulduk. dokuz yüz yirmi beş R muhtemelen. Şu an tam okuyamıyorum. Kırılmış zaten şuradan yüzük. O yüzden muhtemelen bırakmışlar depoda. Bu bileklik biraz enteresan. Abi artık ya benim gözüm gitti ya da bu yazıları iyice doktor yazılarına çevirdiler. Vallahi bir şey yazıyor ama tam okuyamadım. Bana sorarsanız on dört karat altın ama Goldfield'da olabilir. Şu değerli bir küpe değil. Şu da değerli değil. Şunlar değerli değil. Bayağı bir takısı varmış ablanın ama fark ettiyseniz değerli takılar değiller. Gördüğünüz gibi daha deponun yarısından yarısına bile gelmedik. Şurada üç tane kutu açtık. Bir saatimizi aldı. Şükür diyelim. Bu daha güzel. Yani bu şekilde olması çok daha güzel. Bu bir bayan deposu arkadaşlar bu arada. Daha erkek ürünlerine gelemedik. Bu televizyonları da antik olarak alıyorlar. Muhtemelen bir yirmi otuz dolara satarız. Marka olarak herhangi bir kıyafet yok. Daha ayakkabı hiç görmedik ama kıyafet kesinlikle marka hiç yok.
Şunlar beş dolar. Ya bu ablanın bir tane takı kutusu olması lazım arkadaşlar. Takılarını koyduğu bir kutusu. Yani değersiz olanları böyle sağa sola koyuyor. Ama değerli ürünleri koyduğu bir takı kutusu olması gerekiyor diye tahmin ediyorum. Şunun fiyatı beş dolar. Bu küçük televizyonları da bedava birine vereceğiz. Şunun da fiyatı beş dolar. Çantanın fiyatı beş dolar. Merdivenin fiyatı beş dolar. Şunun fiyatı beş dolar. Bel çantası iki dolar. Daha farkındaysanız hiç ayakkabı çıkmadı. Speaker beş dolar. İşimiz öyle bir şey ki neyin nerede olacağı belli değil arkadaşlar. Şunun arasından bir şey çıkabilir. Ve o bir tane ürün bütün her şeyi öder. Yani bütün masraflarınızı karşılar, üstüne para bile bırakır yani. O kadar değerli ürünler çıkabiliyor. Ya bir gün yüz dolarlık bir depo almıştık. Bir tane pro, proluk diyeyim daha doğrusu. Proluk çıkmıştı. Videolarımızda da var. Yaklaşık bin yüz dolar civarı satmıştık. Ve o kadar para edeceğini hiç tahmin etmemiştik açıkçası. Ama işte dediğim gibi bir ürün her şeyi bir anda değiştirebiliyor. Tonka'nın fiyatı on dolar. Herhalde artık mutfaklara iyice bir geçiş yapıyoruz. Ya ben bu abladan hala böyle bir takı kutusu açıkçası bekliyorum. Paralar. Nerenin parasıymış? Portador, Meksika. Meksika paraları arkadaşlar. Çok bir değeri veya değeri olduğunu düşünmüyorum.
Abla şu an bizi şaşırttı. Neden diyeceksiniz? Çünkü bir tane Nintendo torununun makinesi burada. Abla bayağı bir para yapmış. Hep yatırım yapmış arkadaşlar. Farkındaysanız aldığı ürünler hep ucuz ürünler. Parayı hiç böyle boşa harcamamış. Marka alayım yok. Çok ekstra bir şey alayım yok. Makrobin fiyatı on dolar. Fırının fiyatı on dolar. dört tekerlekli bir çantanın fiyatı yirmi dolar. iki euro. Değişik paralar var. Bir tane de iki euro var. Allah bereket versin. Burada mutfak malzemeleri. Burada değerli herhangi bir ürün yok. Burada herhangi bir değerli bir ürün yok. Zaten yaşlılardaki en değerli olması gereken ürün arkadaşlar takı. Para yapacağımız tek ürün takılar oluyor genelde. Yaşlı depolarındaki en önemli şeyler. Aslında tahminlerimiz tuttu. Yani takı çıkması gerekiyordu. Takılar çıktı. Değerli değersiz artık o başka bir boyut. Biz ama düşündüğümüz ürünü bulduk. Bunlar da değerli değil. Bugün bit pazarında bir tane bayan şortu, kot şortu koyarken cebinden on dolar bulduk. Bir kere de iki yüz elli dolar bulmuştuk. Böyle sürprizler yapabiliyorlar cepler bize. Burada herhangi bir değerli bir ürün yok. Siz şunları şimdi burada görüyorsunuz. Gördünüz mü? Hepsi kayboldu. Siz bu olayı bir saniyede fark ettiniz ama ben bu olayı beş dakikada yaptım. Gördüğünüz gibi kilitlemiş. Bakalım neden kilitlemiş.
Burada herhangi bir değerli bir ürün gözükmüyor. Yine takılar. Burada değerli takı yok. Hani kitlemendeki bir sebep nedir diye merak etmeden geçemiyoruz tabi. Ama herhangi bir, yani bize göre herhangi bir sebebi yok. Bunlar değerli değil. Hiçbiri değerli değil. Şu bile değerli değil. Ne kadar çok küçük çanta fark ettiniz mi arkadaşlar? Bayağı bir küçük çanta biriktirmiş. Valiz Samsonite bir valiz. on dolar fiyatı. Bir tane Game Boy Advance var. Guess bir çanta. on dolar fiyatı.
Yaklaşık otuza yakın kutu açtık. Bu kadar değersiz kutular daha önce herhalde hiç denk gelmemişti.
Çantanın fiyatı beş dolar. Burada başka herhangi bir değerli bir ürün yok. Burada C D'ler diyor, bakalım. Sonunda fil kurtuldu. Bakın C D'ler diyordu. Hiç C D daha göremedik. Burada başka değerli bir ürün yok. Bugünkü görevimiz herhalde seni kutudan çıkarmaktı sanırım. Onu da başardık. Ben teşekkür ederim. Siz şimdi şuraya bakıyorsunuz. Gördünüz mü arkadaşlar?
Malları şu anda yüklüyoruz. Saat gece yarısı oldu neredeyse. Hepsini bedavaya verdiğimde arabaya yükledik. Şimdi gideceğiz. Ivır zıvırı boşalttıktan sonra
Yüklemeler neredeyse artık bitti arkadaşlar. Yavaş yavaş artık evimize doğru nasipse yola çıkacağız. Aslan'la beraber. Her şeyi gördüğünüz gibi yükledik arkadaşlar. Başka da bir şey kalmadı. Biz de kendimize biraz mal ayırdık. Onları da nasipse bit pazarında satacağız. Aracımız gördüğünüz gibi ana baba günü yok yok. Malların hepsini vermiş olduk. Onlar da para yapacaklar. Biz de en azından zaman kaybetmeyeceğiz. Açıkçası bu işler böyle. Zaman her zaman arkadaşlar paradan daha değerli. O yüzden bu ürünlerle zaman kaybedeceğimize başka ürün alıp daha çok para kazanmak amacıyla şansımızı deneyeceğiz. Tabii her şey hayırlısı, kısmet. Bir dahaki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.